Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarımızı dışarı saldık. Yavru karayı da dama kaldırdım. Şu an orada duruyor. Yanında da birkaç kuş var. Bakın kara orada. Etrafı öğrensin diye kaldırdım. Şuradaki bakın. İnşallah kaçmaz. Evet, gülümse indi. İki kara vardı. Vallahi yavru buraya da hiç bakmıyor da. İnşallah gelir. Nerede o? Salih yemlik nerede kız yemşi? Ha, burada. Az yem atalım da kuşlar da yesin. Şöyle o yavruyu da indireceğiz inşallah. Kaybetmeyelim de oraya aha geliyor yavaş yavaş, tamam. Ya zaten yavru kendimizin de az böyle etrafı öğrensin diye şey yaptıydım. Oraya kaldırdıydım. Arkadaşlar hala da orada şu an. Şunlara da yem atıyorum. O iki karayla karanın yanındaki iki çanta yemeni nerede? Yavrudan şüpheliyim. Burada kuş kalmış mı? Yok. Şöyle. Yavruyu indiririz inşallah. Evet, yavru gelecek gibi duruyor. Hadi bakalım. Başka bir yere kaybolmasa iyiydi. Oraya kaldırdık şu an. Kuşların üçü de orada. Bazıları indi de. Hadi gelir inşallah o yavru oradan. Salih, ben çatıya çıkayım. Şu kuşları az aşağı doğru sürüyüm, tamam mı? Sen de şu bunlara bakıver, tamam mı? Şurada yem al eline. Şöyle yem at. Tamam mı? Arkadaşlar ben çatıya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar açıyorum. Çatının kapağını açtım. Evet. Yavruya bakıyorum. Hadi yavru in yere aslanım. Salih yavru geldi mi?
Sıçan tüyü. Yavru geldi mi yavru? Ha, inecek, tamam. Sıçan tüyünü de indirdik. Şöyle yavru. Evet. Yavru orada. İnecek birazdan. Sıçan tüyü. Evet, yavrumuzu da indirdik. Tüm kuşlar, bazı kuşlar uçurdum. Yavruyu da dama kaldırdım. Ve başarıyla geri yere indirdik.